Mehmet Tezkan, halktv.com.tr. Erdoğan Esad'la öpüşür ama ÖSO ne olacak? 2011 yılında uyarmışlardı. Başka ülkenin iç işine karışma, faturası ağır olur demişlerdi. Erdoğan, Suriye meselesi bizim iç meselemizdir diyerek karşı çıkmıştı. İç meselemiz. Aradan 11 yıl geçti, iç meselemiz oldu. Suriye değil, Suriyeli sığınmacılar. Hem sosyal mesele oldular, hem kültürel mesele oldular, hem de ekonomik krizin ana sebebi oldular. Milli Savunma Bakanı itiraf etti. 9 milyon Suriyeliye bakıyormuşuz. Sadece bu topraklardakileri saymayın. Sınır ötesindekilere de bakıyoruz. 1,5 milyona yakın Suriyeli sınırımızın dibinde. Yeme içme bizden. Bir de İdlib var. İçi şeriatçı silahlı grup kaynıyor. Sayısını doğru dürüst bilen yok. Ağır silahları bile var. Onlara da yarı bakıyoruz, kontrol altında tutuyoruz. Daha önemlisi Özgür Suriye Ordusu. 2011 yılında Erdoğan'ın Suriye iç meselemiz demesinden bir hafta önce 7 Suriyeli subay tarafından kurulan ordu. Ankara tam destek verdi. 2012 yılında Antalya'da toplantılar yapıldı. Yüksek Askeri Konsey kuruldu. Niçin diyeceksiniz? Esad'ı devirmek için. Esad devrilecek, Müslüman Kardeşler hükümet kuracak, Erdoğan Şam'a gidecek, Cuma namazını kimine göre fetih namazı kılacaktı. 2012 yılında kendi söyledi. Demişti ki, İnşallah Selahaddin Eyyubi'nin kabri başında Fatiha okuyacak, Emevi Camisi'nde namazımızı da kılacağız. Diyeceksiniz ki Esad'la ciğer kuzu sarmasıydılar, gidip kılsaydı. Ama plan başkaydı. Plan daha büyüktü. Mısır'da Müslüman Kardeşlerin adayı Mursi Cumhurbaşkanı olmuştu. Erdoğan'a bağlıydı. Suriye'de benzer bir hükümet kurulsa Ürdün, Filistin falan derken Erdoğan Orta Doğu'nun, İslam dünyasının lideri olabilirdi. İlk aylarda ABD destek verdi. Sonra vazgeçti. Ankara o günden beri durumu toparlayamıyor. ÖSO başına kaldı. 2017 yılında yeniden yapılandırarak adı değiştirildi. Milli Suriye Ordusu yapıldı. Kaç kişiler bilmiyoruz, ne yaparlar bilmiyoruz ama Ankara dolarla maaş ödüyor. Bizden sizden topladığı vergilerle. Milli Suriye Ordusu'nun Genelkurmay Başkanı bile var. Gerisini siz hesap edin. Türkiye derin ekonomik krizde, buhran diyorlar. Suriye daha derin ekonomik krizde. Mecburen barışırlar mı? Erdoğan Esad'la telefonla görüşür mü? Bir adım sonrası sarayda ağırlar mı? Bu iş biraz zor. Bu iş 15 Temmuz'un finansörü ilan ettikleri Birleşik Arap Emirlikleri ile barışmaya benzemez. Bu iş katil dedikleri Suudi Veliaht Prens'le kucaklaşmaya benzemez. Neden mi? Çünkü arada Ankara'nın büyütüp beslediği Milli Suriye Ordusu var. Esad'ı devirmek için kurulan ordu. Esad önce bu orduyu lağvedin sonra konuşalım derse Ankara ne cevap verecek?
Eli silahlı binlerce Suriyeliyi ne yapacak? Nereye gönderecek? Bakın daha İdlib'e gelmedim. Bakın daha Türkiye'dekilerin nasıl döneceği mevzuna girmedim. Bakın daha sınırımızın dibinde yaşamaya çalışan milyonlarca Suriyelinin ne olacağını sormadım. Mesele derin. Bir telefonla hallolacak gibi değil. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.